Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün e, Roblox'ta asansörlere sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Yanımda Kıvanç ve Efe var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada gerçekten videolarımıza ilgi gösteriyorsunuz. Bunun için çok teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk asansörümüz bu. Ee, ben bu asansöre çok güveniyorum. Çünkü güzel bir asansör ama bakacağız. Bu arada kalkan yaptık kendimize çünkü ölmememiz gerekiyor. bir iki üç. Evet, hayırlı olsun. Aha, ne oldu
Allah!
Benim kafam sıkıştı.
lan böyle?
Kafam sıkıştı.
Abi ben uçtum.
Efe, Efe öleceksin Efe. Efe arkadaşlar, arkadaşlar Efe rahmetli oldu.
Kafam.
Ee,
<laughs>
Kafam. Ah.
asansör çalıştı. Efe G G.
Abi beni dışarı attı. Beni dışarı.
Lan aşağı düştüm.
Asansörün beyni yandı arkadaşlar.
Asansörden aşağı düştüm.
Asansörün beyni yandı şu anda.
Asansörün jeneratör kapağı düşmüş. Asansörün en alt katında. En alt
Beyler
Efe aşağı geliyoruz Efe.
boşlukta. Asansör aşağı düşüyor.
tekrar yapıyorum. bir, iki, üç.
Asan
Evet.
ah. Benim
Asansör
Aa!
kafam gene girdi.
Allah'a emanet, kapısı çıktı. Kıvanç arkada sıkıştı. Evet.
Bekleyin, ben de bineceğim.
Evet beyler, tekrar yapıyoruz. bir,
Gel.
Şöyle ben de bineyim.
iki, üç. Evet.
Aa!
Kıvanç G G. Oğlum bir tek bana mı hiçbir şey olmuyor?
Bu nasıl bir patlama?
Aa, yirmiye gittik. Ben niye buraya geldim?
Benim yine kafam sıkıştı.
Abi şeye gitti. Tuşa basma şeye gitti.
Aa, öleceksin, öleceksin.
Aa.
An Efe. Ring Efe.
Abi burayı patlat, burayı patlat. Efe'yi kurtar. Aa, Efe kurtuldu zaten.
bir, iki, üç. Boom. Beyler şu anda asansör hayatını kaybetti. Böyle bir yere düştüğü için kendine küfür ediyor.
Bakayım çalışıyor mu? Düğme nerede?
Düğme yok ki, düğme tuzla buz oldu.
Düğmeler kayboldu. Ne çalışması düğmeler?
Düğmeler kırıldı.
Asansörün halatları nasıl buraya çıktı lan? Oha.
Gel baksana, gel bak.
Bunlar halat arkadaşlar.
Arda bak. Bak. Asansörün şeyleri aşağı düşmüş.
Oha.
Yukarı bakalım bir de.
Öf.
Gel gel tekrar tekrar gelin tekrar yapalım.
Yukarıda çok bir şey yok.
Evet arkadaşlar, e, asansörü e, aşağıda parçaladık. Şimdi sıra motoruna geldi. E, evet. Herkes gelsin. bir, iki, üç.
Vah!
Motoru asansörden sağlam çıktı lan.
Harbiden kaç lira verdin bunu?
Motoru asansörden sağlam çıktı.
Abi şunları şunları yık şunları. Bak bu yıkılacak galiba.
Bakayım. Olmuyor.
Patlat onu.
Explode almışımdır.
Allah, aha. Dur dur beyler.
Oğlum burası ko- çalış.
Oğlum motor asansörden sağlam çıktı. Asansör gider mi onu merak ediyorum dur.
Ah baga girdim.
Asansör gitmiyor ki ya, asansör bitti. Motor
Abi üstüne patlat. Üstüne patlat motoru.
bir de böyle deneyelim, evet.
Üstüne çık patlat.
Explode all. Boom. Yok abi.
Ananı. Oha ben uçtum. Ben asansörden fırladım.
Oo.
Efe yirmi A gitti.
Yirmiye gittim, bekleyin geliyorum. <laughs> Ben camdan uçtum.
Oğlum burada burada.
Cam mı kırıldı? Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada böyle bir asansör var. Yeri otomatik ama e, gerçi
Aa, bu site asansörleri değil mi böyle küçük evlerde asansörü böyle
aynen ya, aynen bizim sitede de
Küçük. Ben o yüzden boyumu küçülttüm.
kabin.
bizim sitede de bundan var abi. Şimdi e, kapı kapansın, kapatın kapıyı.
Aynen bizimde de bizde de var bu.
Explode all. Hadi bismillah. Ne oldu lan?
Ama ben gene fırladım.
Aha asansör,
Ben gene asansörden fırladım.
Aa bunun çatısı her yere çıktı.
asansör, asansör üstüme yıkıldı. Kapısı çıktı.
Asansör.
Ben asansörden fırladım.
Lan asansör hala gidiyor.
Abi sıkıştım. Yardım edin.
Asansör hala gidiyor.
Sıkıştım asansör.
Hala gidiyor.
Patlat patlat, devam et patlatmaya. Devam et.
Evet arkadaşlar tekrar. <clears throat> Aha asansör bitti. Vallahi bitti.
Demek ki bu asansörler sağlam değil.
Evet. Demek ki bizim asansörler sağlam değilmiş. Arkadaşlar bunu öğrenmiş olduk. Şu kapıyı ben bir açayım. Evet. Asansör e, bitti arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Abi ikinci, üçüncü katları cici olmuş.
Aynen. E, özellikle böyle aşağıya yakın katlar bitti abi bu asansörün. Demek ki bu asansör küt desen yıkılacak.
Aynen.
Böyle bir asansörmüş.
Aynen.
Arkadaşlar e, şu anda e, öbür asansörümüze geldik. Bu çok garip.
iki bin kilogram mı taşıyor gençler, ben iki yüz kilo.
Ne?
Yok bir şey.
Ya anlamadım da. Evet arkadaşlar bir, iki, üç.
Ben gene asansörden fırladım.
Ne oldu lan? Abi asansörün dışındayım şu an. Tellerin
Ben ikide bir asansörden fırlıyorum.
Yani asansörün abi.
Oğlum bu asansör çok sağlam.
Allah ben gene fırladım. Ben uçuyorum,
Beyler bu asansör
Abi ben...
asansörden fırlıyorum ben.
neden bu kadar sağlam lan?
Uçuyorum.
Ne oldu?
Allah.
Abi, abi ben dışarıda kaldım.
Kıvanç baga girmişsin.
Beni de dışarı fırlattı asansör.
İçeride kaldım, içeride.
Beyler bu asansör oyunun en sağlam asansörü mü yani cidden? Evet arkadaşlar e, az önce e, asansör ya oyunun en sağlam asansörü bu maalesef. Ben bunu hiç sevmiyorum.
Abi <laughs> yardım edin bana, yukarı bak.
Arkadaşlar bu asansör oyunun en sağlam asansörü çıktı. iki üç defa içinde patlatmamıza rağmen, rağmen mi? Rağmen asansör gayet iyi çalıştı. Gördüğünüz gibi hala da çalışıyor zaten. Ee, Şimdi öbür asansörümüze geçelim. Evet, evet arkadaşlar, bu Efe'nin en sevdiği asansörmüş. Ee, bence güzel.
Yani çırak olan Efe.
Çırak mı?
Bak küçük boyluyum ben.
Neyse.
En üst kata, en üst kata çıkacağız.
Evet, asansör çırağı.
Bilmiyorum.
Neyse, explode al diyorum. bir, iki, üç. Ne oldu lan?
Aa! Oha!
Ben duvara yapıştım.
Oğlum.
Abi <laughs> ben aşağı düştüm.
Ben öldüm.
Siz ne?
Ortadan ikiye bölündüm.
Şey, beyler Efe'ye bakın. Efe'nin hazin sonu yani. Biz size...
Bana bakmayın. Çok kötüyüm.
Evet, çok kötü.
Bakmayın bana. Cama sıkıştım.
Abi selamünaleyküm.
Beyler bu asansörde bayağı sağlam çıktı.
Evet.
Şimdi motor dairesine.
Evet. Bir de asan...
Hih, kafam sıkışacak. Alt kata sakın indirme.
Ha dur bir dakika. Dur bir dakika bekleyin. Dur düzelteyim hemen.
En alt kata indirirsen valla kızarım.
Tamam bekle.
Be- Benim kafamdan geçmeyecek değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi Efe ölecek.
Ah! <laughs> Kafam.
Evet. Efe'nin kafası koptu arkadaşlar.
Dur katamaz.
E, kapıyı açalım oğlum, ne uğraşıyorsunuz işte, çıktı çocuk.
Ah! Heh.
Evet.
Oh çıktım. Şimdi makine dairesine.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi asansörün makine dairesine gidiyoruz. Bu asansörde hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Açalım kapıyı.
Bu asansör makinesi farklı, bu patlayabilir.
Evet. Evet.
Bunun makinesi çok hızlı. Bu asansör oyunun en hızlı asansörü.
Evet. Patlatıyorum beyler, toplanın. bir, iki, üç. Yani beyler, oğlum asansör kadar motoru da sağlam olacak tabii.
Allah ekber. Oley fırlamadım.
Biz neden makine dairesini şey yapmaya çalışıyoruz ki? Değil mi? Arkadaşlar bu asansörde de hiçbir şey olmadı. Şimdi e, öbür as şimdi asansörümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bu öbür asansörümüz. Bu asansör çok sakat, çok geri zekalı, çok aptal bir asansör yani, beyni sıfır bunun. Efe'nin e, aldığı asansör bu arkadaşlar. Efe bunu beleşe almış, bana öyle söyledi. E, gördüğünüz gibi seslere bakın, mal mal. Her neyse şimdi patlatıyoruz. bir, iki, üç. Ne?
Ben yanınızda değildim.
Ne?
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 Şaka mı bu?
Abi?
Efe aldığın asansör sağlam çıktı.
Binsenize. Binsenize.
Ben ona bilmem.
Aa.
Evet sağlam gitti.
Aa, arkadaşlar yanı kırılmış. Oha, yeni gördüm. Aa, yanı kırılmış. Bir dakika, daha fazla o zaman. Explode all. Bam. Ne oldu şimdi?
Ben yine asansörden düştüm.
Tuşlar gitti. Tuşlar gitti. Tuşlar gitti. Tekrar.
Tuşlar gitti Efe, bu asansör çöküyor.
Yavaş yavaş yirmiye doğru gidiyoruz be.
Aha! Şeyler gidiyor.
bir, iki, üç.
Oh my gosh.
Bam.
Aa! Asansörün aşağısına düştü.
Abi bu asansör cidden.
Bu arada kaldık bu arada asansör.
Evet. Asansörde de asansörün kabini alta düşmüş. What?
Oha.
Kab bu ne mi?
Dur bir dakika, buradan tıklasam o mu gidecek yani?
Harbi bu ne lan?
Aa.
Harbi asansörün kabini altına düştü.
Aa, yükü geldi. Yük yük çalışıyor.
Sıfıra indirin asansörü.
Kapıyı aç.
Ki ölelim.
Abi kapının içinde hiçbir şey kalmadı bu asansör. Abi bu asansör kapısını açamıyoruz. Nerede lan bu asansör?
Beyler bu asansör bu ne ya oğlum? Asansörün iki farklı kabini. Lan iki yüzlü asansör. Beyler bunu kim aldı? Efe ulan iki yüzlü asansör almışsın Efe.
Sizi yanıma çağırayım mı?
Beyler oradan bir kapı açma düğmesine bassanıza bir.
Dışına fırladım.
Abi bu arada asansör kaldı, geçmiş olsun.
Açılmıyor, açılmıyor. Asansör ölmüş. Cidden ölmüş.
Asansör içinde mi kaldık?
Aa ben asansörün içindeyim. <laughs>
Eee hepimiz içindeyiz zaten.
Evet arkadaşlar bu asansör de çalışmıyor yani.
Ben çıkarım ki buradan.
Ee, asansör parçalandı biraz da. Böyle kaldı. Şimdi e, son asansörümüze geçelim. Evet arkadaşlar son asansörümüze geldik. Bu asansörü de hemen şöyle test edelim. Bu asansör bayağı uzun bir gökdelen asansörü. Şu anda geliyor asansör. Bekliyoruz. Geldi. Bakın. Kendisi çok hızlı mı bilmiyorum. Beyler bu asansör giderken yapalım bunu. Bak tıkla bire. Tıkla. Tıkla Kıvanç. Tamam. Explode. Hadi beyler. bir, iki, üç. Oha.
Abi!
Ben gene asansörün aşağısına düştüm.
Aa, asansör çöp oldu.
Of. Asansör gitti hacı.
Asansör
Oha. Oha. Tamam abi asansör bitti.
Abi kendimi bile kaybettim. Neredesiniz?
Asansör bitti arkadaşlar. Asansör G G.
Asansörün yeri kopmuş burada.
Gençler nok.
Asansörün altına gelsenize.
Asansör bitti.
Asansörün altına gelsenize.
Efe.
Evet arkadaşlar şu an açıyoruz. Oha.
Abi bu asansör çok kötü Efe.
Gerçekten şu an asansör bitmiş hacı. Öf.
Daha da gider giderelim.
Arkadaşlar e, asansörün şurasında bir delik oluşmuş o, o şeyle. Şurasında. Buradan bir tane kablo çıkmış. Aşağıya kadar inmiş inmiş inmiş. Bu bir halat bu arada, onu söyleyeyim yani, kablo dediğim halat. Ee, böyle inmiş arkadaşlar, aşağı inmiş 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 inmiş. Aha böyle burada böyle durmuş, düşmüş buraya. Ee, bayağı da sarkmış açıkçası. Asansör de bu. Asansörün halin sonu. Asansör. Oha bunlar ne lan? Oh what the f... Abi duvarın içinden çıkıyor bunlar.
Kablolar çıkmış.
Oha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asansör bu da pert oldu. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videodan bu kadardı. E, bu tür videoların daha fazla devamını istiyorsanız yorumlar yorumlara yazmayı
Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.